Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte evet buradaki şeyleri aldım. Kaldığımız yerden devam edecektik. Yapamadığım için tekrardan yaptım. Evet, ikinci çekimim olacak. Melodi şeyini biliyorsunuzdur. Onu yapacağız bugün. Evet. Dur burada bakalım halen de kulübe katılmamışsınız. Evet, arkadaş arayacağım. Ben de oradan alacağımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şehit buldum. Şehitle oynayacağız. Ustalık kapma, ustalık mı? Öyle bir şey vardı. Ustalık kapmaca da olabilir. Bir şehidimizi aldık. Bismillah. 69 bismillah. Ay abi ben bu şeyi çok seviyorum ya. Böyle bir anda hop melodi var. Adam melodi kazan. Adam boşuna oynuyor. Adam da melodi var, boşuna oynuyor ya. Bu neymiş merak ettim. Ne ki lan bu? Aha gel lan buraya melodi. <laughs> O ne biçim sesti lan? Ben de kendi sesimden etkilendim. Haydi, haydi. Kazanırız be. Aha, oradaki tüm her şeyi ben alacağım. Alamazsın sen. Hoppala, duvarların içinden geçtim, aldım. Bu kadar. 5'e 6 oğlum. Ben hiçbir şey mi alamadım? Aha bir tane aldım. Vur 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 vur. Tamam 3 tane geldi en azından. Buna şükredek ya. Adamda 6 tane var, 9 oluyor. Bir tane daha alsak tamam. Bir tane mi kaldı? Hayır. Onları toplamamız lazım. Hayır ya. Tekte mi kaybedeceğiz? Hadi abi. Kazanırız bence ya. Yani çok kötü bir ihtimal var ha.
O melodiyi de nasıl kapacaksa artık. Eski melodisini mi alacak? Ya kaybettik işte ya. <laughs> Ben niye halen da paylan ya siz anladınız artık. Bakın ustalık çılgınlığıymış. Hadi inşallah kazanırız. Şans dileyin ha. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın. Önemli önemli. Ha Rosa. Hiç sevmiyorum da bu sefer sevdim seni Rosa. Hadi 10.000 canıma tam 10.000 var. Ya şu Amber falan çok tehlikeli ya. Abi ben bunları nasıl geçeceğim şimdi? Allah'tan duvar arkası vurabiliyorum. Ona şükredeyim yani. Hop Edgar seni uzaktan alırım ki ben. Yeah. Gelirseniz vallahi direkt öldürürüm ha. Gel lan. Allahu Ekber. Bismillah bismillah bismillah. Hadi Rosa. Rosa bak sana güvendim. Ölme Rosa. Ne yaptın? Ne yaptın Rosa? Kaçmaya çalıştım. Arkadaşlar ben bu maçı kazanmam lazım. O zaman kazandığımda görüşürüz. Kapatamıyorum. Evet açalım. Ender çıktı ya. Bir de Melody'nin var. Bu da Ender çıktı. Ay sen ablam. <coughs> Arkadaşlar ben bir şu şeyi bir kapatayım. Ne bu? Tamam bunu da oynarız da. Arkadaşlar ben bir şu şeyi geçeyim. Şu elmas kapmaca şeyini görüşürüz. Evet arkadaşlar açtım kaydı çünkü şey oldu. Ya kaybedeceğiz. Kaybetme anımı siz de görün artık ya. Yani vallahi. Of. Ya. Ben nasıl yapacağım ya? Ben nasıl yapacağım ki?
En iyisi karakter değiştireceğim. Burada uzun, uzun, uzun bir şey lazım. Mapley desem. Mapley'nin şeyi uzun muydu? Evet, Mapley oynayabiliriz. Bir de daha 12 saatlik var. Bu videoyu sabah izlediğinizde büyük ihtimal oyun şey gelir Mapley. Ben pizzadan aldım, o yüzden. Bende var. Yani oha bu adam nasıl böyle oldu demeyin. <coughs> Hasta olduğumu ben de bilmiyorum. Hadi neyse. Oha! Ben bunu hiç görmedim. Orada dua edin inşallah Roblox açılır. Roblox açılırsa direkt size video atmaya başlayacağım. Yani şu anlık aralıklı aralıklı atıyorum uzun video. Ama Roblox açılınca direkt açacağım abi ya. Ben ne yapayım? Hadi. Hadi bakalım deme takalım. Bak şu şey çok güçlü abi ya. Ben oynarken niye bu kadar güçlü olmuyor da bunlar oynarken daha güçlü oluyor. Uf bak tam oraya attım, adam sıkıştı. Ne oldu lan Bebek? Wow! Haydi helal lan sana Leon. Helal lan Leon sana. Bula yakına çok yaklaşmamalıyız. Attım oraya. <laughs> İkimiz kaldık lan. Harbi ikimiz kaldık oğlum ya. <coughs> Hadi. Kazanıyor muyuz, kayıp mı ediyoruz? Hop 8 olduk. Haydi eğer bir tane daha gelirse 9-10 olacağız. Ya Leon ne yapıyorsun sen de? Helal lan Leon sana. Leon onu da alır mısın Leon? Leon! Leon neredesin?
Ya hadi Leon. Her şeyim sana bağlıydı. Ne yaptın Leon ya? Biz bunu hiç kaybettik ha. Yani 5 saniye kala da artık oynayamayacağımıza göre direkt kaybettik sayılıyor yani. <coughs> Oha 20 elmas olmuşlar ya. Daha oynayamıyorum ya. Alıyorum arkadaşlar. Bunları da öbür bölümlerde yaparız. Daha ne alabiliriz? Heh, şu robot işgalini de oynayacaktık. Şu robot işgalini ben Edgar'la başarırım gibi gözüküyor. Haydi bismillah diyek. <coughs> Üçümüz böyle. Aa, bir tane <coughs> birinci dalga diyor. Birinci dalga bile bu kadar güçlüyse yani daha bilmiyorum oğlum. Tek vuruşla öldürüyor. <coughs> Zorluk normal. İkinci dalga. Ben herkesi yok ediyorum. Siz hiç merak etmeyin. Ama üçüncü dalga da geldi. Oğlum çok fazla olmaya başladılar ya. Ama biz bunları tekte alıyoruz ha. Eğer bir o robot gelse var ya biz bittik. Aha, birisi geldi, birisi geldi. Aa, 99 indirdi. Abi ben ne oynuyorum? Gel gel gel. Gel. Aha. Beşinci dalga büyük robot mu geliyor? Hayır, o niye geldi ya? Öldür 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 öldür. Hop, kalkan da bastım. Oha oha oha, direkt öldürdüm. 6. dalga geldi. <coughs> Ya buradan geliyor bir tanesi. Hadi bakalım, bismillah. Aa, boz ayısını da çağırdı Nita. Helal lan ayı sana. 9. dalga geldi. Ya ben 10. dalgaya kadar istiyorum ya. 97 aldık. Hadi bakalım. Kazanıyoruz. Yes! Kazandık.
Tekrar oyna tuşu var mı bunda? Herhalde tekrar oyna tuşu yoktu. Evet, buradan da bir şey alak. Hop, buradan da hiçbir şey gelmedi hiç. Hop, hemen oynayalım. <clears throat> Haydi bakalım, bismillah. Oo. Ha. Edgar Bazışık yılı vs robotlar. Hiç öldüremezler. Nerede normalden zora geçti ya. <laughs> Gel. Hoppalak. <clears throat> Bir de oradan geliyor. Edgar alırsın. Helal Edgar sana. Evet, bir şey geldi. Onu direkt sildim. Üçüncü dalga geldi. Net alttan geliyor ha. Nereden geliyorlar? Ya üstten. Edgar bırak ben alayım. Gözünü seveyim ya. Sen hiçbir şey oynayamıyorsun ki. Bu arada bu oynayanlar kişi hiçbir arkadaşım değil. Aha, dev robot. Sıkıntı yok. Hallederiz. Ananız. Buraya saklanmam lazım. Oha abi bu ne? Hadi kaç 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 kaç. Hop bir anda üstüne zıpladım. Robot, robot, robot. Allah. Hadi çok az canı kaldı. Yes. Oğlum bu Edgar'ı işte bu yüzden seviyorum abi. Ama bak bu birazcık fazla olmalı, fazla oldunuz he sizde. Oğlum öbür kasa öbür yerden geliyorlardı. He, 7. dalga gelmiş şu anda. 30 saniye kaldı. Alır mıyız lan? Allah, onu aldılar. Ulti boşa gitti. Abi bak saniye daha gelip gitmeden benim hiper şarj olmuyor ya. Oha. Her yerden geldiler abi. Bu ne? Edgar yardım et. Edgar orada tek başına ya. Aha. Hiper şarjım bir dolsun var ya. Aha gelin lan buraya. Hiper şarjımı doldurdum ve let's go. This always. Burayı bitirir miyiz arkadaşlar? Hadi bakalım, bismillah.
Baksana sen şuradan. Ya git. Ahveza. Ahveza benim en büyük ablam bu arada, söyleyeyim size. <coughs> Uzman. 5. dalga ne olacak ben hiç bilmiyorum. Bas sen ne yapıyorsun Bas? Ci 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 ci. Evet buradan da geliyorlar. Gel kuçu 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 kuçu. Oğlum var mısın lan benimle yarışmaya? Aa, ne ara 3. dalgaya geldi ya. Burada iki dalga sonra göreceksiniz ne olacağını. Oha. 3. dalga bile bu kadar fazlaysa 4. 5. dalgayı hiç düşünemiyorum ben. İşte geldik sonunun zar yediği yere. 5. dalga geldi galiba. Aa, büyük robot geliyor diyor. Ben büyük robotu indiriyorum arkadaşlar. Ne oldu lan bu robota? Bu robota ne oldu? Hayır vurma vurma vurma, istemiyorum istemiyorum istemiyorum. Dynamike. Hop. Hadi gel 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 gel. Küçük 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 küçük. Abi bir de bu yardımcısını da çağırıyor ya. Allah'tan Edgar öyle bir güçlü ki. Direkt kasayı uçacağım ben. Çünkü canlarını indiriyorlar. Hop buradan bir tane daha geldi. Orada da var ya. Aldım onları da. Hadi bakalım. Oha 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 oha. Ya bir git ya. Hayır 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 hayır. Ya ne oluyor az önce ya? Bu arada onları tam görmediniz inşallah. Kazandık. İşte. Gene Ender çıktı. Şunu da kendi yerine alalım bu arada. Evet arkadaşlar 20 dakikalık video olabilir. Yani bilmiyorum ya. Bunu bitirdikten sonra zaten o melodiyi yazdığımda size bir short falan gönderirim. Ha, birinci dalga kolaydır ya. Ben bu sefer beşinci dalgayı hiç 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 görmek istemiyorum.
Şey diyeceğim. Bak. Buna yoksa ben Ela'yla küsmedim ama Ela'yla.
Gelir misin? Biraz salonda duralım.
Evet arkadaşlar. Hadi hadi hadi.
Lütfen sen
Hayır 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 hayır.
ne oynuyorsun?
Brawl Stars bir dur git.
Kazanırsın inşallah.
O anlamda değildi ki ya, neyse. Aa, 5. dalga büyük robot gelecek şimdi. 5. dalgada aha büyük robot geldi. Çok merak ediyorum nasıl robot. Eyvah. Biz bittik de yandık abi. Bu ne biçim robot? Vallahi öldür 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 öldür. Şuna hiç bakmak istemiyorum şu anda. Oha. İki Edgar birlikte. Helal lan. Aha, gelenleri direkt öldürüyoruz biz Edgar'la. Kasaya kimse zarar vermiyordur inşallah. Verirlerse aha geldi bir tanesi. Oo, iki tane geldi. İki tane, iki tane, iki tane geldi. Oha, 10.000 canlı robot var. 16 binlik robot. Ne? Oha abi, her taraftan geliyorlar ya. Bu ne?
Salona gelsin oraya.
Evet, bitirdik bu maçı da. Evet. Evet, bu da son maç. Sonra videoyu bitiriyorum. Arkadaşım çağırıyor. Yatak odasında çekiyorum yani. Odam yok abi. Olsa da ses çıkıyor. Oradan en uzak yer yatak odası olduğu için yatak odasındayım şu anda. Söyleyeyim bunu da. Her uzun videoda çektiğim yer burası. Ha. Söyleyeyim şunu da. Benim kafamı kaşımaktan oyun oynayamıyorum ya. Aa, çılgın. Böyle mi? Dur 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 dur. Her taraftan geliyorlar ya. Kaçıncı dalga? İkinci dalga mıydı? <coughs> Evet. Üçüncü dalga geldi. Kolaysın bebeksin. Aha. Beşinci dalga gene aynı gelecek. O yüzden ultimin olmasını bekliyorum arkadaşlar. Buradan mı gelecekler dördüncü? Oha, bu sefer iki tane büyüklük geldi. Ama büyük büyük hiç işlemez baba. Samsunluyuz biz kardeş. Hadi öldür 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 öldür. Hop buraya geç, hop buraya. Hop.
Çekilin oğlum, ben bunu tek başıma hallederim ya. Bunlar olmasa tek başıma hallederdim ama. Altın mısın lan sen? Gel sen de gel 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 gel. Onu bırak da bir şunu bir öl ya. Oha çok geldiler abi. Kazanabilir miyiz? Bence kazanırız ha. Yani full Edgar'lı geçti bu arada fark etmediyseniz. Buradan atladım. Bu. Oh, oha. Kaç dakikalık oldu lan? 22, 29, 30 oldu. Ay 21. Ay hiper şarjımı basmayı niye unuttum ya? Hiper şarjımı basmayı unutmuşum. Hiper şarjım gelmiş, basmayı unutmuşum. Ve bunu da mükemmel bir şekilde altın çiziyorum. Kazanıyoruz. Altını çizdim. Ve okey. Bir tane daha mı? Çılgın 2. Kaç günlük? 3 günlük. Tamam, her gün yaptığım için. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bye bye.